Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Ben Şevval.
Ben de Yaren. <laughs>
Bugün yine bir cuma günündeyiz.
Evet.
Çünkü günü dışında vlog çekemiyoruz.
Evet. Cuma'yı bekliyoruz her hafta vlog çekmek için.
Evet. Şimdi arkadaşımızın evine kahve içmeye gidiyoruz.
Evet.
Sonra okula geçeceğiz, yemek yiyeceğiz, derse gireceğiz. Sonra Yaren gidiyor.
Ben gidiyorum bu hafta.
Evet, diğer oda arkadaşımız Sema da gidiyor. Tek başıma kalacağım birazcık.
Evet.
Üzücü.
Ama bir telefon <laughs> kadar uzağındayım falan diye.
Evet. Evet, her zaman arayabilirsin.
Evet, sen canım.
Şimdi yürüyoruz. Açıyorum tekrardan.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben sizi en son bugün e, arkadaşımın evine kahve içmeye giderken bıraktım ya da orada bıraktım, tam hatırlamıyorum. Okula giderken bir karar aldım. Şöyle aslında ben çarşamba günü biletimi almıştım. Çarşamba günü dersten çıktıktan sonra Bursa'ya gidecektim. Akşam Bursa'da olacaktım. Hani dönüşüm pazar, pazartesi, salı bilmiyorum, bir şekilde bir şey olacaktı. Ama sonra dedim ki bu cumartesi gideyim. Cumartesi sabahtan gideyim. Öğlene Bursa'da olayım dedim. Eğer cumartesi sabahtan gidersem şöyle bir şey olacak. Pazartesi günü dersim olmadığı için yirmi sekiz Ekim yarım gün ama diğer derste de hani bu <laughs> nasıl söylenir bilmiyorum ama diğer derste olmayacak gibi diyelim. O olmayacak. E, Salı günü zaten yirmi dokuz Ekim olmayacak. Çarşamba günü derslerim var. Ama onları arkadaşlarımdan artık hani şey yapacağım. Hani bir, bir kerelik devamsızlıktan bir şey olmaz. Çünkü vizelerden sonra muhtemelen gidemeyeceğim. Perşembe günü zaten online. Ee, ondan sonra Cuma günü de e, bilgisayar uygulamaları dersim var. İki hafta boyunca yaptığımız şeyleri tekrar edecekmişiz. Ben onları kendim de tekrar edebilirim diye düşündüm. Zaten aslında benim amacım da şuydu. Hoca yirmi dokuz Ekim haftası olmayacağını söylemişti ama meğersem sekiz Kasım'da dersi iptal etmiş. Yani ben bir Kasım'da dersi iptal etti zannediyordum. Neyse, buralar çok önemli değil. Şimdi valiz hazırlıyorum. Buralar birazcık karışık olacak çünkü öyle direkt hemen her şeyi alıp yerleştirmeyeceğim. Çünkü hani öyle bir durum yok. Ne bileyim, sabah çarşaflarımı çıkartacağım mesela. Çarşaflarımı koyacağım falan. O yüzden buraları çekmeyeceğim. Ama annemlere sürpriz olacağı için giderken işte gittiğimde vesaire çekeceğim. Öyle şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba. Valizimi az önce birazcık hazırladım. İşte sabah eklenecek şeyleri ekleyeceğim. Şimdi çantama koyacağım şeyleri hazırlayacağım. Kitaplarımı koymam lazım çünkü ders çalışmam lazım. Ya ajandamı dolduracağım. Aslında bu ajandayı ben geçen sene kullanmaya başlamıştım. Ama sonra kullanamadım. Çok tatlı bir ajandaydı. Ama kullanamadım. Sonra bu sene kullanma kararı aldım ve bu sene bayağı doldura doldura yazıyorum yani.
Şimdi onu doldurmam lazım. İzlediğim filmleri, okuduğum kitapları, her şeyi yazıyorum. Ve bazen günde iki film izliyorum. Özellikle e, online derslerimin olduğu günler oluyor. Çünkü o da, o günlerde hani hem ders çalışıp hem film izlemeye vaktim oluyor. Şimdi yolda izlemek için de bir film indirdim. Aslında izle, e, izlediğim bir filmi indirdim. Ama yani zevkli olacak ve kitap okuyacağım yolda. Onun için de kitap götürmek istemiyorum aslında. Bir sürü kitabım var. Kitap götürmeyi düşünüyorum ama e, bitirdiğim kitapları götürürken de bir kitap okumak istedim. Şimdi bugün yaptıklarımı yazacağım. Birazcık kamerayı oynattım. Tamam. <laughs> Ajanda dolduracağım, bir şey diyemedim. Ve kamerayı oynatma sebebimi göstereceğim. Burada da ilk etkinliğimizden bir bingo var. Sadece bir, bir tane kalp kırıklığım var. O da çekirdeği çiğdem demediğim için. <laughs> Onun dışındaki bütün soruları İzmir'le alakalı yaptım bu zamana kadar. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Öyle. Şimdi ajandamı doldurmaya geçeyim ben. Evet, annemlere sürpriz yapacağım için. Bakın Bursa saati yazıyordu. beşte otobüse binecektim. Sürpriz olacağı için artık böyle değil. Yarın çok heyecanlıyım çünkü annemlere sürpriz yapmayı çok istiyordum. Yani geçen sene de bir kere sürpriz yaptım ama babamın haberi vardı. İzin kağıdı doldurduğum için e, aynı zamanda babamın mesaj atması gerekiyordu. Ama bu sene ona da gerek kalmadı. Yani şöyle gerek kalmadı. Ben ablaya söyledim, dedim yarın öğlen ben zaten ailemin yanında olacağım. Yarın öğlen benim geleceğim tarihe kadar olan mesajı atsalar olurum dedim. Abla da olur dedi. Öyle olunca kalemimin ucu gitmiş. Görebiliyor musunuz? Ve nasıl oldu bu? Daha dün vardı. Ben bunu kullanmak istiyordum. Neyse, deneyeceğim bir kullanmayı. Ama üzüldüm yani. <laughs> Beklemiyordum. Ee, Çarşamba ve Perşembe günü çok yoğun geçtiği için oraları yazamamıştım. Oraları yazmam lazım. Çarşamba günü bir etkinliğimiz vardı. İlk başta onunla başlayacağım. Tanışma etkinliği. Çok güzel geçti.
Çok eğlenceliydi. Ve hani gerçekten hazırlıklarla yaptığımız tanışma etkinliğiyle kıyaslayınca, yani ikisi de tabii ki de çok güzeldi ama burada bizim de emeklerimiz vardı. Mesela Yaren o da arkadaşım bir oyun fikriyle geldi ve onun fikri vardı. Ondan sonra ben afişini hazırlamıştım arkadaşlarımla birlikte. Yani bilmiyorum, çok güzeldi. <clears throat> Çok farklı şeyler de vardı. Yani mesela ilk defa bu sene anı defterimiz vardı. Ben yazamadım maalesef. Unuttum çünkü ve ben gerçekten ayakta <laughs> uyuyordum. Bir tane videom var. Muhtemelen koyarım buraya.
Oğuz uyan Oğuz! Birer birer kayıp giderdi her
Ayakta uyuduğum için de <clears throat> hiçbir şey yapamadım. Gittiğim zaman alanda falan fotoğraf çekinmiştim. Yoksa akşam hiç çekinemezdim. Yani bir ekip fotoğrafı çekinecektik. Onda bile o kadar uykuluydum ki hani. Öyle. <laughs> Belki buralara eklerim fotoğrafları da doldururken. Başka ne yaptım? Çarşamba günü onu düşünüyorum. Başka bir şey yapmadım. Bu kadar fazla film izlediğimi söylüyorum. Bir de bunun sebebi şöyle. Sosyal medya hesabımıza film önerisi atıyoruz. Ben de hani bu hafta şu an dört tane film önerisi afişi hazırladım. Çünkü gerçekten hani sürekli film izlediğim için umarım bu sene gerçekten güzel gider. Muhtemelen buraları çok konuştuğum için keseceğim. <laughs> Bunu keseceğim dediğim için burayı kesmeyeceğim. Öyle. Perşembe günü ne yaptığımı hatırlayamadım. Online dersim vardı. Aa, dişçiye gittim. Evet, hatırladım. Yarın düşünemiyorum. Annemler çok heyecanlanacak görünce beni. Ece'yi göreceğim için de heyecanlıyım. Yani evcil hayvanı olunca insanın farklı bir şey oluyor ya. Çok konuştum gene. Öyle. O zaman yarın sabah çekerim. Şimdi görüşürüz. Her seferinde böyle yapıyorum ama hep video devam ediyorum. Neyse, bu kadardı. Arkadaşlar ben Bursa'ya geldim. Şimdi eve doğru yürüyorum. Otobüsten indim. Ama yani sabah o kadar kaotikti ki hiçbir şey çekemedim. Çünkü otobüse yetişemeyecektim. Hani bayağı <laughs> kötüydü sabah. Şimdi de eve doğru yürüyorum. Bakalım. Herhalde direkt Z'ye basacağım diye planlıyorum. Çünkü uğraşamayacağım. Çok heyecanlıyım. Yani aslında gördüler beni. Onlar da heyecanlandılar çünkü bilmiyorlardı geleceğimi. Şimdi anneannemler de burada, söylemiştim zaten galiba.
Anne. Biz bugün bahçeye gidiyoruz. Bak gitmedim. Ay.
Ay,
Canım kızım. Sen de mi beni özledin? <laughs>
Baksana o da hangisini dinledik?
Merhaba arkadaşlar. Ben eve geldikten sonra birazcık annemlerle oturdum. Sonra uyuyakaldım. Çünkü çok yorgundum. Sonra annem işte beni yatağıma getirdi. Bir dakika. <laughs> Bu pisicik buraya geliyor ama onun buraya girmesi yasak. Benim alerjim var çünkü. Neyse. Sonra <laughs> yatağımda biraz uyudum. Sonra da yemek yemek için uyandırdılar. Yemek yedim şimdi. Annemler oraları topluyor birazcık. Ben hala çok yorgunum. Sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Ders çalışabilirim. Daha babamlar gelmedi bu arada. Babamla büyük babam e, bahçedelermiş. <laughs> Demiştim ya bahçedelerse oraya giderim diye. Babamla büyük babam oradaymış. Onlar gelince onlara da büyük bir sürpriz olacak. Çünkü <laughs> onlara daha haber vermedik. Öyle yani. Şimdi bakacağız duruma göre. Belki ders çalışabilirim bugün ama çok yorgun hissediyorum. Yarın da çalışabilirim. Çünkü bu hafta ders çalışmam lazım. Bayağıdır <clears throat> yoğun geçiriyordum. O yüzden ders çalışamıyordum. Ders çalışıp o açığı kapatmak istiyorum. Zaten döndükten sonra da hatta yani bir ay döndükten sonra üç hafta falan kalıyor sınavlarımın başlamasına, vizelerimin. O yüzden çalışmak istiyorum. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar <laughs> bir sonraki günden merhaba. Ben dün, dün konuşamıyorum. Şu an ders çalışıyorum. Dün birazcık ders çalışmaya çalıştım. Yani şu üç paragrafı, bu paragrafı tam yazmamıştım. Yazdım. Ama sonra hani nasıl çalışacağımı anlayamadım. Çünkü sanki slayttaki her şeyi yazıyormuşum gibi hissettim. Bir dakika ben bir şey yapacağım. <laughs> Dudaklarım çok renksiz geldi o yüzden. Biraz renk katayım. Hı. Tamam. Çok daha aslında aynı duruyor. Neyse. Ee, o yüzden nasıl yapacağımı bilemedim. Sonra dedim ki uyu Şevval. Zaten çok yoruldun. Uyudum. Sonra sabah işte arkadaşımla konuştum. Dedim ki böyle böyle nasıl yapayım? O da benim gibi yapıyormuş. <laughs> Ya aslında birazcık da hani bazı şeyler önemli. Tamam, bütün slaytı yazmıyorum. Kısaltmaya çalışınca kısaltamıyorum ama. Şimdi onları birazcık deniyorum. Hani nasıl ders çalışacağımı bilmediğim için ve bu dersin slaytını hiç not almamıştım daha. Hani diğer derslerde hoca anlatırken de not alıyorum falan ama bu derste hiç öyle bir şey yapmamıştım. Sadece hani kitapta altını çizdim. Ne bileyim üstüne tekrar okuma yaptım. Ama not almamıştım. O yüzden birazcık gerildim. Ama e, devam edeceğim.
Gece. <laughs> Böyle yani. Şimdilik bu kadar. Dışarı çıkar mıyız bilmiyorum bugün. Salı günü yirmi dokuz Ekim'de doktor randevum var. E, Cildiye'ye gideceğim. İlaçlarım daha bitmeyecek ama hani bir daha Bursa'ya gelip gelemeyeceğim belli olmadığı için gitmek istedim. Öyle yani. Bu kadardı şimdilik. Kameraya da bakmıyorum, kendime bakıp <laughs> duruyorum. Ee, sonra görüşürüz o zaman. Çünkü şey, hani ders çalışırken de video çekmeyi düşünüyordum ama sonra videonun çok uzayacağını düşündüm. O yüzden çekmedim. Muhtemelen yarın bitiririm. Bugün cumartesi bu arada. Ben niye böyleyim ya? Her yerden bir şey söyleyip duruyorum. Bir de buraya hiç kıyafet getirmedim. Ne giyeceğimi de bilmiyorum. Kıyafetlerim de yıkanmadı. Yıkansa da kurumayacak falan. Keşke bir iki tane parça bir şey getirseymişim. Burada var ama bunları zaten giymediğim için burada <laughs> bırakmıştım. Öyle yani. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> ben bu kedi yüzünden ders çalışamıyorum. Bakın. Küçükken de böyle yapıyordu. Benim online derslerim vardı o zaman tabii. Geliyordu bilgisayarın önüne yatıyordu. Elimin üstüne uyuyordu. Şimdi tabii kocaman oldu. Değil mi anneciğim? <laughs> Atlayacaksın. Atlamadı. Benim alerjim var ona. Beni çok kötü etkiliyor. <laughs> Hadi çık buradan. Evet arkadaşlar, şimdi video editliyordum. Neden burada videolar çıkmıyor bilmiyorum ama neyse. Ve sonuna geldim ama bir son çekmediğimi fark ettim. Kendime nasıl çevireceğim bilmiyorum şu an kamerayı, bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun bir sonu olmadığı için şu an sonunu çekiyorum. Çünkü bitirmem lazım artık. Bugün pazartesi ve ben biraz ders çalışıyordum işte, video editledim. Ee, şimdi de videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama ondan önce bakın erken kurulmuş yılbaşı ağacımıza. Annem çok heveslendi. Ee, şimdilik görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.